Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel, çok şahane ve çok kolay bir model hazırladım. Tasarımı kendim yaptım arkadaşlar. Öyle bakalım nasıl bir model çıkacak diye. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten çok kolay oldu. Kibar da duruyor ve ütülendiği zaman da bozulma yapmayan bir model arkadaşlar. Şöyle üç rengim var. Gri renk, yeşil ve şöyle bir bordo rengi mi desem. Farklı bir tarzda arkadaşlar. Kaplan dört yüz doksan altı, üç yüz otuz üç yabalı ve leylak marka iki yüz elli bir olması lazımdı arkadaşlar. Tekrar bakalım. Evet, iki yüz elli bir numara gri renginde. Şöyle pipet kullanacağım. Tığım yirmi bir numara. Alt kısmını tığ battımı iki zincirle tığladım. Şöyle kenara alalım. Şu şekilde iplerimizi. Hemen şöyle kenar kısmından da başlayalım sizler için. Pipet kullanacağım. Meyve suyu pipeti arkadaşlar yaparken ilmeklerimi. Şimdi ilk başta çimenimizi yapıyoruz. Şöyle bir kere tığıma doluyorum. Bir sonraki tığ battıma girip hiç zincir çekmeden şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen içine girdim. Şöyle sabitledim. Şu şekilde bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yere girdim. Hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle hepsinin içine girdim. Şu şekilde çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen içine girdim. Şöyle sabitledim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine girdim. Hepsini birlikte çıkartıyorum. beş zincir çekiyorum. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen içine sabitledim şu şekilde. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen içine girip şu şekilde sabitliyorum. Çimenimiz bu şekilde, göz kararı bırakacağım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Şöyle bir kere tığıma doladım. Hepsini birlikte çıkarttım. Burada altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve geriye döndüm. Bir tane pırpırımı bıraktım. Şu ara kısmındaki iki pırpırımın ortasından şöyle oraya sabitliyorum. Arada bu halkamızın içinde, yani altı zincirimin içinde bir tane pırpır kaldı. Bir zincir çekiyorum. Yuvamın içine girdim. Şurada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bunun içine girdim. Şu şekilde pırpırımı yaptım. Şimdi burayı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine tekrar girdim. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki, iki, iki çıkarttım. Bakın şu şekilde dört zincir çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradaki trabzanımın içine sabitledim. Şöyle. Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen yuvamın içine bat-, batıyorum. Şöyle battım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki kere tığıma doladım. Tekrardan yuvamın içine girdim. Şöyle iki, iki, iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde. Burayı altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptıktan sonra yuvamın içine tekrar batıyorum. Bir tane daha aynı yere sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Şurada geri döndüğümüz yerde altı zincirimin içine tekrardan şuraya pırpır yapıyorum. Diğer görüntüyü vermek için. Hiç zincir çekmeden bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battısına atlıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. İsterseniz aralarda çimen yaparken bir zincir çekebilirsiniz. O sizin elinizin gevşekliği sıklığına göre değişir arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Hani elimin gevşekliğine göre zincir sayısı. Zincir yapmadım yani aralarda. Şöyle çimenle geçiş, geçişler yaptım. Şöyle hepsini birlikte çıkartıp beş zincir çekip devam ediyorum. Şimdi alt kısmımız bu kadar arkadaşlar. Basit kolay bir model. Şık da duruyor açıkçası. Benim hoşuma gitti. Şöyle bakın. Son bitiş yerinde niye altı zincirimin içine iki tane sık iğne yapıyorum? Onu anlatayım sizlere. Çünkü ben buraya iki tane sık iğne yapmadığım zaman en sondaki şu altı sık, sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar burada iki tane sık iğne yapmazsanız bu motifiniz bu şekilde durmaz. Birisi daha aşağıya düşüyor. O yüzden e, pek güzel durmuyor açıkçası. Ben benim hoşuma gitmiyor. Bunun bu şekilde pürüzsüz durması için iki sık iğne yapılması gerekiyor burada. Onu da söylemiş bulunalım modelimi anlatırken. Hemen diğer rengimi alıp geliyorum arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar, şimdi şuradakinin tepesinden başlıyorum. Buradan başlıyorum. Sabitledim. Buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yuvamın içine battım. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar yuvamın içine battım. Tekrar beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tekrar aynı yere batıyorum. beş zincirli üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve küçük boyutlarda bir örümcek yapıyorum arkadaşlar. Minik bir örümcek yaptım. Ortadaki altı zincirimin içine batıyorum. Bakın şöyle battım. Kenara da sıkıştırıyorum şu şekilde. Bir zincir çektim ve pipetimi alıyorum. Şöyle pipetimi aldım. Şu şekilde bir zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. Pipetime taktım. Tekrardan altından içinden bir ilmek aldım. Şu şekilde bir zincir. Bir tane daha çekiyorum. üç. İçinden alıyorum. Bir zincir çektim. İkincisini çektim. dört. Şöyle beş. Şöyle altı. Şöyle yedi. üç, altı, yedi. Şimdi içinden alıyorum tekrardan bir zincir çektim. Bir tane daha zincir çektim ve küçük minik bir örümcek yapıyorum. Pipetimi çıkarttım. Aynı buradaki gibi minik bir örümcek yapıyorum tekrardan. Minik yapacaksınız arkadaşlar. Çok fazla büyük değil buradaki. yedi tane ilmeğimi yaptım. Kenar kısmını tekrar batıyorum şuraya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Yuvamın içine battım arkadaşlar. üç tane pırpır da bu tarafa yaptım. Bakın ilmeklerimizi şu şekilde duruyor. Kenar kısımları da bu şekilde. Hemen diğer rengimi alıp iplerimi kopartıp geliyorum. Yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Pırpırlarımızı tek tek alacağım. Bakın ilk ilmeğime girdim. Şu şekilde sık iğne yaparak başlıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektikten sonra bu sık iğnemin içine şöyle batıyorum. İçinden doğru bakın bu ilmeği tekrardan şu şekilde almıyorum. Hemen bu tığımdaki ilmeğin içinden geçirdim.
Şimdi bu ilmeğimin içine de tekrardan batıp sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içine. Bir sonraki ilmeğimi zincir çekmeden alıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yaptığım bu sık iğnenin içine tekrardan şöyle içine doğru battım. Tekrar bakın tığımdaki ilmeğin içinden geçirdim. Hiç zincir çekmeden tekrar ilmeğimin içine girip sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine girdim. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sık iğnemin içine girdim. Şu şekilde tığımın içinden geçirdim. Şöyle hemen yanındakine sık iğne yaptım. Yani tığımın içindeki ilmekten alıyorum kaydırma yöntemiyle arkadaşlar. Bir sonrakine tekrardan giriyorum. Sık iğne olarak tekrardan yedi zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi sık iğnemin içinden şöyle batıyorum. Battığım ilmeklerin şu şekilde kaydırma yöntemiyle tığımın içindeki ilmekten geçiriyorum. Hemen aynı ilmeğime sık iğne yapıyorum tekrardan. Tekrar ilmeği alıyorum. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sık iğnemin içine girdim. Tekrar ilmeği kaydırdım. Aynı yuvaya girdim. Tekrar bir sonrakine batıyorum. Bakın burada ilmeklerinizi hepsini düz bir şekilde alın. Şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar ilmeğimin içine girdim. Şöyle kaydırdım. Yuvamın içine batıyorum tekrardan. En sondaki ilmeğimin içine de batıyorum. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sık iğnemin içinden aldım. Şu şekilde şöyle sık iğne yaparak yapıyorum. Üst kıs-, alt kısmında ilmeklerinizi ne kadar yaptıysanız üst kısmındaki bu pırpırlar yedi tane olacak. Aynı sayıda oluyor arkadaşlar. üç, altı, yedi aynen. Ben bunu ütüleyip geliyorum. Ve şu şekilde ütüledim arkadaşlar. Şurada yakma yerim çıkmış. Onu tekrardan şöyle yakalım. Bakın bu şekilde çok güzel duruyor. Kibar bir model. Bilmiyorum böyle modeller sever misiniz? Kolay, kibar. Yeni e, tığ oyasına başlayan arkadaşlarımız bunu rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Hani pipet diye ya da kalem diye arkadaşlar. Hani zorlanırım, yapamam diye düşünmeyin. Bu e, kalem oyası ve pipet oyaları gerçekten diğer modellere göre daha kolay. Ama püf noktalarını öğreneceksiniz sadece. Püf noktasında ilmekleri alırken iki tane zincir çekin. Tek zincir çekerseniz bu kısımda şuradaki ilmekleri pipete takarken o zaman gevşeme yapar. Bu sefer de modeliniz hep gevşek durur ve bozulma yapar arkadaşlar. İki tane zincir çekin her zaman pipet oyalarında.
Benim tavsiyem bu tabi. Hani farklı yapan arkadaşlarımız var mıdır? Evet var arkadaşlar. Bazı modeller tek zincir istiyor mu? Evet, bazı modeller de tek zincirde yetiyor arkadaşlar. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. E, farklı bir yerde görmedim. Kendim tamamen kendim e, yaptığım bir modelim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da resimlerime ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.